Arkadaşlar merhabalar, ben Hakkus, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Ali var.
Dur abi dur. <laughs>
Ali ile kapışacağız şimdi. Kahramanmaraş İl Gençlik Spor Müdürlüğü Atış Poligonundayız arkadaşlar. Havalı tabanca bu arada, gerçek silah değil. Ha, bunu yeneceğim, göreceksiniz. Hadi.
Görürsünüz şimdi.
Hadi. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle şöyle tabancalarımızı gösterelim. Bir bu tabancam var. Gördüğünüz gibi bu, bir bununla atış yapacağım. Tüfeği kim götürdü?
Tüfek nerede çocuklar? Tüfeği al.
Bir de tüfeğimiz var. Tüfekle atış yapacağız. Tüfeği alayım. Kahya tüfeği alayım. Evet. Bir de böyle arkadaşlar tüfeğimiz var. Şimdi bu tüfekle ateş edeceğiz. Önce tabanca, sonra tüfek. İkişer atış. Kazanan
Kazanan ne yapıyor abi?
Kazanan ne yapıyor? Kazı kaybeden ne alıyor?
Çay ısmarlıyor.
Ya çay nedir arkadaş ya?
<laughs>
Tamam, tatlı arkadaşlar. Tatlısına, tatlısına.
Akşam gidiyoruz zaten abi.
Tamam, sıkıntı yok. Tatlısına arkadaşlar. İddiaya giriyoruz. Ali var mısın?
Varım abi.
Baklava.
<laughs> Varım abi.
Tamam, Antep baklava arkadaşlar. Maraş'ta Antep baklava.
<laughs> O nasıl olduysa artık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hedefim geldi. Hedefimi buradan alıyorum. Çünkü bunu daha önce atış manyağı yapmışlar. Bir tane hedef alabilir miyim? Evet, hedefim geliyor şimdi. Sıfır hedef. Sıfır başlangıç. Aynı hedefe ateş edeceğiz arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Hadi. Teşekkürler hocam.
Rica ederiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunları böyle açayım değil mi?
Açabilirsin hemen ama. Tüfeğe göre ayarlamıştık. Kaydırabilirsin.
Değil mi?
Üzerinde Türk bayrağı vardı.
O aynı tabancayla ateştik, sonra demesinler hani tabancanın ayarı farklıydı falan diye. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Ali başlayacak önce. Yaş olarak küçüklere öncelik veriyoruz. Ali benden küçük bu arada. Kaç yaşındasın Ali?
Kaç olmasını istersin abi?
Benden küçüksün, orası belli.
Tamam abi. <laughs>
Ha, tabi normal şey yaşı olarak küçük ama fizik olarak benden tabi bayağı bir gelişmiş arkadaşlar. Şimdi atış yerimi şöyle göstereyim. Şuraya atacağız. En köşeye verdi hoca bize, kimseyi vurmayalım diye. Buraya atacağız şimdi. Bakalım. Bunu şöyle <laughs> tüfek gibi.
Dışarıda.
Hakan abi sen başladın mı?
Evet, içinde değil ama en azından kağıt şaşmamış.
Dışarıda. Evet.
Şurada arkadaşlar göstereyim, yanlış anlaşılma olmasın.
Hakan abi kendine güvenmiyor. Hocam bu farklı tabanca verdiniz ama.
Şu bir tane bir tane attım buraya.
Tüpünü takalım.
Tam vuramadık. altı, yedi, beşte.
Tüpünü takalım.
beşin üst köşesinde arkadaşlar.
Silahla.
Şimdi hedefimi geri gönderiyorum. Şimdi tüfek gibi attık. Hocanın dediği doğruymuş. Kesinlikle ama kesinlikle bunun bir atış stili var arkadaşlar. Atış stilinin dışına çıktığınız zaman zaten hedefi kesinlikle vuramıyorsunuz. Bir de bakalım. Hoca anlattı ama çok şey değil. Nedir onun adı? Anlamış gibi değilim. Bir bakacağım, deneyeceğim.
Hakan abi.
Ha.
Abi sen antrenman mı yapıyorsun?
Evet. Ama baksana zaten.
Seni yeneceğim biliyorsun değil mi?
Seni yeneceğimi biliyoruz.
Baksana.
Abi ben bunları anlamam. Şimdi yarışmamız başladığında...
Ama bir şey değil mi? Bu silahta ayar yok bence. Ben az önce ilk attığım, ilk attığımda arkadaşlar ortadan vurdum direkt.
Ya hadi hadi hadi. <laughs>
Şuradan vurdum yani.
Hadi hadi abi. <laughs>
Vallahi diyorum silahta bir şey var. İstediğim yere hedef alıyorum, vuramıyorum.
Hocam arkadaş silahtan şikayetçi. Evet hocam buyurun.
Aşağı doğru nişan al. Alta nişan al. Bayağı bir alta nişan.
Evet hocam buyurun.
Hocam bir şey diyebilir miyim? Şimdi siz bu işte profesyonelsiniz ya.
Evet.
Şimdi silahta bir sıkıntı olup olmadığını anlama adına bir tane siz atarsanız ben o zaman silaha güvenirim.
Şimdi aslında silahlarla silahlarla ilgili bir sıkıntı yoktur.
Dolu şu an.
Sadece silahlar nişan ayarı, kişiye göre nişan ayarı yapılabiliyor.
Evet.
Yükseklik ayarı, yan ayarı yapılabiliyor. Herkesin göz merceği farklı olduğu için kendine göre silah ayarlayabilirsin.
Evet.
Önemli olan siyah noktadan ilk attığında vurabilmek değil, atışların aynı yerde toplanıyor olması.
Evet.
Yaptığın atışlar aynı yerde toplanıyorsa sen doğru nişanı zaten uyguluyorsun demektir.
Anladım. Ama şimdi yani şey yapacağız ya, <laughs> sonuçta yarışacağız ya hocam, illaki numaraya göre yarışacağız.
Bu silahın nişan ayarını istediğimiz gibi yaparız.
Doğru mu?
Evet, puana göre puan almamız gerekiyor.
Evet. Ama o zaman tamam, onu yapalım, öyle geçelim.
O zaman nişan ayarı yapmamız gerekiyor silaha. Tamam. Şöyle yapalım.
Ben o zaman bir tane daha mı atayım? İlk attım tepeye gitti.
Şöyle yapalım bak.
Ama birini şeyle tüfek gibi aldım.
Sol üstte, biri sağ. Ha, öyle mi?
İlk attığımı tüfek gibi aldım, bu tarafa vurdum.
Şey yapalım.
Peki bu silahın sahibi olabilmek için ne yapıyorsun? Hocam?
Bu silahlar şu an en e, sıfır geldi bize. Dünyanın en kaliteli silahlar olduğu için belli bir baraj puan var çocuklarda koyduğumuz.
Evet.
O sporcular arasında o puanı attıktan sonra bu silahları, çünkü en yüksek seviyedeki silahlar bunlar.
Sporcularımıza, değil mi? Evet.
Her sporcuya bu silahları vermiyoruz. Elit sporcular. En yüksek puan atan sporculara kullandırıyoruz bu silahları.
Eli, elit sporcu. Evet.
Hakan abi antrenmanın bittiyse başlayabiliriz artık istiyorsan.
Dur bir tane daha atayım, ondan sonra başlayalım. Çünkü ayar yapıyoruz silahı
Olur abi.
Buldun mu?
hocamla.
Tamam mı? Aşağı doğru. O mesafede biraz daha aşağı.
Arkadaşlar Hakan abi yenilmemek için antrenman yapıyor. Hiç şansı yok.
Güzel.
Kaybedecek. Şimdiden söylüyorum.
Yine siyahın içindesiniz. Mükemmel.
Oo.
Çok güzel. Bravo.
Antrenman güzel geçiyor arkadaşlar.
Bakın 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 arkadaşlar.
dokuz puan. Süper bir sonuç.
Tamam, ben anladım şimdi. Ne yapacağımı anladım arkadaşlar.
Kağıdımızı düzleyelim.
Bence değiştirelim hocam. Sen attın mı oraya?
Yo attım attım hazır.
Tamam da delik mi yani, onu diyorum.
Hocam.
Kağıdımı değiştireyim.
Sıfır abi sıfır.
Ya aynen, ben şimdi şey yaptım ya hocam.
Kağıdını değiştirelim abi.
Şimdi bunu cıl şey yapar bu. Kabul etmez.
Ee, <laughs>
Bir tane daha var da ne yaptın onu? Sırayla.
Hocam siz de artık söylersiniz hazır falan.
Bu değdiği zaman can yakar değil mi hocam?
Komut mu vereyim?
Hı?
Komut mu vereyim? Komutan mı?
Bu değdiği zaman şöyle.
Can yakar ne demek bu adam? Nasıl öldürüyor? <laughs> Saçma sonuçta.
Ya tek saçma gibi ama.
iki yüz seksen, yüz elli, iki yüz barla atış yapıyor. Tabii.
Saçma tüfeği ayağına vurduğunu düşün.
Tabii. Neler geçer Allah muhafaza.
Hakan abi istediğim gibi atabiliyor muyum?
Serbest atın siz.
Abi serbest atış şu an.
Serbest atış yapıyorum şu anda Hakan.
Şu an serbest atış arkadaşlar. Milli sporcu değiliz.
Hocamızın verdiği. Hakan abi hazır mısın?
Hazırım. Nasıl atacağız? Sırayla mı?
Yok evet.
Hakan Bey'le Ali Bey'in müsabakasına hoş geldiniz.
Beraber atıyoruz.
Evet, müsabaka için doldur.
Dolu hocam.
Doldurdum hocam.
Evet, start.
Çağıralım.
Çağıralım hedeflerimizi.
Kaç puan hocam?
Hakan Bey yediden yakalamış. Pardon sekizden yakalamış.
Ali Bey hiç yakaladı. <laughs> Ya arkadaşlar öyle şey mi olur?
Baklavanın B'si göründü arkadaşlar.
Telefonumu benim hatam değil arkadaşlar, silahın hatası.
Tamamen silahın hatası. Ali'de hiçbir problem yok.
Ya gerçekten sola atıyor. Şimdi hocam silah yapıyor. Bir saattir zaten. Hakan abi bir saattir senin ayarını yapıyor.
Ya he he ya he.
Hacı bir saattir senin silahın ayarını yapıyor. Benim.
Silahın ayarını yapmadık ki. Ben buranın ayarını yaptım.
Hayda.
Silahı ellemedi hocam.
Nişan noktasını değiştiriyor. Farklı yere nişan oluyor.
Evet.
Ona göre. Açıyı ayarlıyor.
Evet ben dolduruyorum.
Ben doldurdum.
Start.
Biz kaç tane atacağız?
Beşer tane at, at, at.
Beşer tane atalım.
Tamam.
Evet. elli puan üzerinden.
Hocam yine sola gidiyor ya.
Oo, bu sefer çok başka bir yere gitti.
Çok başka bir yere gitmiş.
Evet.
Nişan noktalarını değiştirdiniz galiba. Ya hedefe baktınız gözünüz oraya kaymıştır ya da nişan noktasını değiştirmişsiniz.
Bu arada arkadaşlar baklava baklava geliyor.
İkincide bir şey yok arkadaşlar. Bu da puan olarak sayılıyor mu hocam?
Ben benim atışımı biliyorsun, bilmiyorum bak nereye gidiyor.
Tabii puana sayılır.
Ha, en azından şeyden çıkmamış.
iki puan. Evet.
O kaç almış?
So, sola sola kaydediyor.
O da üç, üç almış o. Dördün çizgisine
Bu bir müsabaka olsun. Toplam elli puan üzerinden değerlendirelim.
Peki hocam.
elliye ilk gelen mi?
Yok. Yani beş puan atış, beş atıştan sonra her atışı on puan üzerinden değerlendiriyor.
Hesaplıyoruz.
Hesaplıyoruz. En yüksek puan alan birinci olmuş oluyor.
Ha, anladım anladım. Tamam.
Hocam tersten mi attım ben bunu?
Fark etmez, bir şey olmaz oğlum.
Tersten de gidiyor mu?
Gider.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Oo. Ben bu sefer tam nişan aldığım yere vurdum.
Hakan abi. Ben, ben de aynı şey oldu hocam.
İlginç.
Tam buraya nişan aldım.
Ama şöyle şuralara falan nişan aldım. Şuralara, şu noktalara. Altı vurdum. Enteresan. Bu sefer alamadım. Ali ne yapmış?
Hocam bakın.
Oo, Ali önde şu an.
Ben ben tam şuraya nişan aldım. Hani sola gidiyor ya dedim <laughs> birazcık sağa gelsin.
Aynen. Mantıklısı o.
Ama yeni nişan aldığım yere attı o zaman.
Ama tüfek de yapacaktık. Sadece silah mı yapalım?
Tüfekle yaparız.
Tüfek de puan sayısın o zaman. yüz olsun. beş de oradan atarız.
Aynen. Güzel. Siz bu sefer üçten vurdunuz.
Arkadaşlar.
Nerede? Ali yeniyor. Bende üç tane var şu an. Adamda dört var.
Bende bir tane var. Şimdi zaten son
Yok, adamın hedefinde dört tane var. Bende üç tane var.
son atış.
Niye öyle oldu? Sen dışarı atmadın. Bence eksik mi attın?
Nasıl?
Eksik mi attın diyorum.
Olmazsa ikisini de aynı kameradan
Normalde dışarıda hedef dışarı atmadın.
Tamam da.
Eksik attım derken?
dışarı atak abi.
Eksik atmışsın yani. üç tane atmışsın.
Tamam şarjı takacağız da nasıl takacağız?
Orası dört atış yapmış.
Ha Ali.
Efendim abi.
Ben üç atmışım, sen dört atmışsın.
Allah Allah.
Tabii. Evet.
Yok abi. Bak.
Daha iki atışınız var zaten. Senin bir atışın var, buranın iki atışı var.
Evet.
Tamam at abi sen.
Tamam.
Evet, bu da siyah da.
Ee, ama bu sefer de altlara nişan almadım hocam.
İşte böyle abi.
Dediğiniz gibi şu noktaya nişan aldım.
Hmm.
Demek ki bir gariplik var. Biz bu işi gelmemiz lazım arkadaşlar, öğrenmemiz için.
İnşallah.
Çalışmak gerekiyor.
Evet, çalışmadan olmuyor. Çünkü silahın huyunu tam anlayamadık. Bir yere sıkıyoruz, başka bir yere gidiyor. Ben son atışım yok. Benim mi son atışımdı?
İkinizin de son atışı olacak.
Evet, benim son atışım. Ben Ali gelene kadar yapıyorum ya. Ali'yi bekleyeyim, heyecanlı olsun.
Abi haksızlık olmadı mı ya?
Bence kolunuzu yormayın, atışı tamamlayın.
Bir dakika Hakan abi. Atayım mı?
Bu sefer böyle bu tarafa sanki gitti gibi mi abi?
Evet.
Al atıyorum şimdi.
Bir altı mı? Altı.
Ya bana da güzel. Tamam, ben kağıdımı alayım şöyle. Ha.
Yani hemen hesaplamasını yapalım.
Evet. Buyurun hocam.
Ben puanlamayı yapayım.
Buyurun hocam.
Hocam bir tane daha atabilir miyim?
beş atışınız.
Olmaz, haksızlık.
Bir tane daha atabilir miyim?
<laughs> beş atış
Haksızlık olur.
Yanlış yere gitti de.
tamamlamış oldunuz.
Evet hocam hesaplıyor şu anda beni.
Hesaplıyoruz. dokuz, on yedi, on sekiz, ondan sonra on dokuz, yirmi dört, yirmi beş.
O da iyi.
Hakkuş
Hakan Bey'in yirmi beş
Hakan Bey.
yirmi beş.
puanı var elli puan üzerinden. Ali Bey'in puanına bakalım.
Hocam.
Ali Bey'in.
dokuz, on iki, on beş, on dokuz, beş daha yirmi dört. Hakan Bey bir puanla galip.
<laughs> Şimdi tüfeğe geçiyoruz arkadaşlar.
Ya öyle şey mi olur arkadaşlar ya? Bir dakika. Bir puanla mı?
Bir puan.
Bir puanla aldık.
Bir puanla mı?
Bir puanla.
Evet.
Abi ben ben bu puanı tüfekten alırım. on puan alırım bari.
Tamam peki bakalım hadi. Tüfeğe geçiyoruz arkadaşlar.
Tüfeğe geçelim.
O zaman şöyle yapalım mı? beş ben atayım, beş o atsın.
Tamam, tüfek tek olduğu için öyle yapacağız
Aynen.
Tüfekle aynen.
zaten. Ha.
O zaman ilk, ilk sen at ya da ilk ben atayım, fark etmez.
Aynen.
İlk sen at şey.
Atayım ben ben.
Tamam. Hedefimizi yerleştiriyoruz, ilk ben atacağım.
Bakacağız zaten.
Of, olmadı bu. Bir. İçinde mi acaba?
Siyah olsa gerek, dışarıda gözükmüyor. Boşaltmadıysanız siyah da.
Evet.
Yedi.
Neyse en azından siyahtaymış. Ben bu tetiğe alışamadım sadece. Tetik değer değmez uçuyor.
Nişanı, nişanı yaptıktan sonra tetiğe dokunmak gerekiyor.
Şimdi titriyor ya hocam böyle. Ben normal siyaha geldim miydi ateşliyorum. Normalde onun için kaçırmamak istiyorum.
Hocam yoluna taş atmak için ne yapmalıyız?
Kulağını üfür.
Mermi üfleyebilirsiniz giderken.
Ağırlaşsın. Yağlayayım da.
Rüzgar yapsın.
Bir şey soracağım hocam.
Mermiyi yaladım arkadaşlar.
Ee,
Bu güzel oldu gibime geliyor.
Güzel. Bu ondan vurdu.
Bu güzel oldu gibime geliyor arkadaşlar.
harbi mi?
Giderken gördüm kurşunu havada.
Merkez on.
Ben, ben destek kullanabilir miyim? Şey koyup da.
Kaç oldu benim? Ben saymıyorum.
Tripod mu kullanacağım?
Hı?
Ama işte eşitlik sağlanmaz. Şimdi o da destekli atması gerekiyor bu defa.
Ya Hakan abi nasıl olsa beni yeniyor ya.
Kaç oldu benimki? dört mü oldu, beş mi?
Bir bakalım. Çağıralım.
üç bence.
Yok ya dört.
dört olmuş.
Arkadaşlar hepsi dokuzda.
Bir tane daha hakkım var arkadaşlar. Bir hakkım daha var. Ondan sonra sıra Ali'ye geçiyor.
Ali tripod kullanacak yalnız.
Hayır, yok öyle bir şey. Öyle olursa her halükarda ben yenerim. Düşman karşına çıkınca tripodu mu getirin diyeceğim. Aa gitmedi. Tam da güzel hedef almıştım ama.
Kuralım. Ha.
Çıt çıt dememiş.
Evet.
Tam da güzel hedef almıştım. Of. Güzel oldu, güzel. Evet arkadaşlar, benim gördüğüm hedef gördüğünüz gibi şöyle.
Of profesyonellik ya.
Şimdi ben bunu alıyorum hile olmasın diye. Hocam hesaplayacak.
otuz üç.
otuz üç. Hakan abi.
Buyurun hocam.
Hakan abi.
otuz üç artı yirmi dört.
otuz üç artı yirmi dört. Abi matematik sıfır. <laughs>
elli yedi puan.
Matematikte bilmem, telefon nerede?
elli yedi puan.
Aynen elli, elli yedi.
Bende de matematik yok ya.
yirmi dört.
yirmi dört, otuz üç, elli yedi.
elli yedi puan.
elli yedi.
elli yedi puan yapıyor.
Benim arkadaşlar benim abi kafanı çeksin.
Hakan Bey'in Hakan Bey'in toplamda
Ben iki.
<laughs> elli yedi.
altmış sekiz puanı var. Toplamda altmış sekiz puanı var. kırk üç artı yirmi beş.
Şimdi ne yapmışım? kırk üç mü yapmışım?
kırk üç de buradan aldınız. yirmi beş puan da oradan vardı. altmış sekiz puan kazandınız.
Bu elli.
elli yedi puan. Hakan Bey de elli yedi puan aldı. Hakan Bey'i kutluyoruz.
Evet.
Arkadaşlar. <laughs>
Kardeş.
Abi.
Başarılar diliyorum. Bu işi öğrenmek için buraya lisans alıyorsun ve bol miktarda gelip antrenman yapıyorsun.
Hocam artık her gün geliyorum ben eğitim almaya.
Evet.
Bekliyoruz efendim.
Bir daha da böyle yok ben şöyle silah kullandım böyle öldürürüm demiyorsun. Ben de her gün akşamları P U B G oynuyorum canlı yayında ona göre. <laughs> Evet arkadaşlar, Ali'yi açık fark skorla yendim.
Valla ben otobüsle gideceğim.
Ben kağıdımı almak istiyorum.
Gidelim oraya da.
Benim kağıdım nerede?
Abi
Burada abi senin.
Evet, bu benim kağıdım arkadaşlar. Bu bana buradan hatıra. Tabii ki ben ara sıra mümkün mertebe Mesut hocamın da, Mesut değil mi? Yusuf hocam.
Yusuf. <laughs>
Sen Mesut dedin ya, ben de Mesut. Yusuf hocamın da izniyle inşallah e, ben arada bir hobi amaçlı geleceğim arkadaşlar. Keşke yaşımız genç olsaydı, gençken böyle imkanlarımız olsaydı. Şu an belki milli sporcuyduk, ne bilir. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanala abone olarak destek vermeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız açıklama kısmında bildirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.